Ben bu videoyu aslında başka yerde çekecektim, dışarıda, ama e, sonra dedim ki oğlum dedim gel kaynağında çek. E, kaynağı neresi? Kaynağı Dadaş Motor. Gençler bugün e, şöyle bakın göstereyim size. Yamaha'nın Antalya bayindeyim, Dadaş Motor'da. E, Dadaş Motor'un aynı zamanda Düzce bayi de var. Yani hem Düzce'de hem Antalya'da iki bayi var Yamaha adına satış yapan. Şimdi ben buranın üst katındayım. Şöyle göstereyim size. Burası aksesuar, giyim, e, ekipman kısmı. Bir de şöyle alt tarafta da alt tarafı göstereyim. Burası asmakat. Aşağısı da motosiklet showroom'u. Neyse bizim işimiz burada. Şimdi zaten kapaktan anladınız. Ben niye buradayım? Gençler, yeni kask aldım. Sizi tanıştırayım. Nexx X.Vilitur. Ee, bu bir çene açılır kask. Şimdi bunun e, kısaca şöyle hikayesini anlatayım size. Niye bunu aldım? Ee, benim normalde taktığım sarı bir e, L S iki F F üç yüz yetmiş çene açılır kaskım vardı. E, kaskların da genelde kullanım ömrü üç sene civarında. Şimdi benim L S ikide yaklaşık üç senesini işte yakında dolduracak. O yüzden de bir süredir böyle bir kask arayışındayım. Araştırıyorum yani fiyat ve kalite olarak en iyisi, en makulü hangisidir diye. Bir yandan da size şöyle kaskı her yerini gösteriyorum. Sonra bu Nexx'e denk geldim. Nexx e, bir Portekiz markası. Portekiz'de üretiliyor. Yani Avrupa menşeli bir kask. Ve şey, çok güzel kaliteli kasklar üretiyorlar. Bunu fark ettim. Ben de bu markayla yakın zamanda tanıştım. Sonra benim beklentilerime çok karşılayacak bir model olduğu için dur dedim ya, baktım Dadaş Motor satıyor. Gideyim bir bakayım. Şimdi geçen gün geldim buraya. Kask kafama oluyor mu diye bakacağım. Çünkü yani kafanız olmuyorsa kaskın bir anlamı yok. Ee, her marka, her model herkesin kafasına olmayabiliyor. Cuk oturdu kafama, pat diye oturdu kask. Aha dedim, tamamdır, bunu alacağım. Şimdi başka nedenlerini de anlatacağım neden bu kaskı seçtiğimi. Sonra sağ olsun Dadaş Motor da bana bir miktar kolaylık sağladı. Şimdi yeni kaska kavuştum. Bunu bir süre daha takmayacağım tabii de size en azından bunu tanıtayım diye gösteriyorum. Böyle de bir video olsun bu salgın günlerinde. Şimdi neden Nexx X.Vilitur'u seçtim? Ee, bir iki tane çok önemli nedeni var. Birincisi, en önemli neden bu kaskın tak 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 fiberglass olması. Fiber kompozit, yani şu dış kabuğu altı ayrı e, fiber katmanından oluşuyor. İşte organik fiber, üç D fiber, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şimdi bilenler zaten biliyordur. Yani tecrübeli motosiklet kullanıcıları bunun e, ne olduğunu biliyorlardır. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Motosiklet kaskının dış kabında kullanılan en iyi iki madde, biri fiberglass'tır, diğeri karbondur. Aslında karbon en iyisi. Şimdi karbonun e, avantajı hafif olması. Yani şu kaskı aynısını bir karbon yap, bir e, fiberglass, karbon en aşağı iki yüz gram daha hafif gelecektir yani rahat. Dezavantajı pahalı olması. E, dedim ya işte aynı kaskı bir karbon yap, bir fiber. Karbon, yani fiber iki ise karbon üç, üç buçuk civarındadır. O yüzden e, öyle bir dezavantajı var. Benim de bütçem karbona yetmeyeceği için maalesef ben de o zaman fiberglass'ı tercih ettim. Fiber kompozit bir kask bu. Şimdi en birinci özelliği o. O yüzden tercih ettim. İkinci özelliği o bana özel bir yani beklenti. Şu önünde görmüş <laughs> olduğunuz düzlük beni bunu tercih etmemdeki en büyük nedenlerden biri. Çünkü ben buraya aksiyon kamera takıyorum. Tam şuraya oturması için bir boşluk arıyordum e, önde kasklarda ve işte bu Nexx X Vilitur'da bu boşluğu buldum. Tam da cuk oturacak. Henüz takmadım ama ölçtüm. Ölçülüyor. Ee, yani oturuyor. Onu, onu gördüm. Şimdi onun dışında bu bir çene açılır kask. Çene açılır kaskların e, yani özellikleri zaten çoğunda e, aynı sayılır. İşte havalandırma kanalları burada önde açılıp kapanın. E, tabii tek elimle biraz zor olacak da neyse. Şöyle basıyorsunuz. Bas. İşte önden açılıp kapanan bir hava kanalı. Ön cama hava gelsin suratınıza diye. Üstte var. Şurada açılıp kapanan bir hava kanalı var. Efendime söyleyeyim. Bu arkalarda da hava kanalları var. Bunların hepsi açılıp kapanabiliyor. Yani kışın kapat, yazın aç. Şimdi ilk kez taktım buraya gelirken. Gayet de güzel. Yani hava içinde, kafanızın içindeki hava sirkülasyonu çok çok iyi. Eğer tabii bu arada sesim boğuk geliyorsa kusura bakmayın. Göstereyim çünkü maskeyle konuşuyorum. İnşallah sesim boğuk gelmiyordur. Şu vaziyette maskeyle konuşuyorum. Yamaha bayi oldukça yoğun. Yani şu anda şey meşguller, aşağısı dolu, devamlı zaten insan sesi geliyor kulağıma. Nerede kalmıştık? Hava kanallarında. İşte bu e, hemen hemen bütün e, çene açılı kasklarda, bütün kasklarda bu havalandırma kanalları vardır zaten. Efendime söyleyeyim, işte ön vizörü tek elimle açabilirsem, dur bakayım şunu şöyle koyayım. Görebilecek misiniz? Göremeyeceksiniz. Neyse göstereyim. Aç, aha, açtım. İşte ön camı bu şekilde. Bunun bir de güneş vizörü var. Şu şekilde kapanıyor. Şimdi gelirken denedim. İşin güzel tarafı bu güneş vizörü sizin yüzünüzün tamamına yakınını neredeyse kapatıyor. Yani hiç şu e, direkt dış vizörü, e, saydam vizörü kullanmadan sırf bu güneş vizörüyle bile gidebiliyorsunuz. Bir de benim eski kaskımda olmayan şu burun kısmı var. O da güzel. O da e, yüzünüze gelen rüzgarı az çok kesiyor. Böyle hafif tatlı sıcak havada şu aralardan da böyle hava alarak gidebildiğinizi keşfettim. Gidiliyor. Ondan sonra cığıma. Başka ne özellikleri var? Şimdi bu kaska özel de bir takım e, özellikler var. E, Nexx'in kendi, şu Nexx bakın böyle yazılıyor. Aşağı zaten yazmıştım daha önce bunun markasını. Nexx'in kendi intercom sistemi de var. Direkt bu kaska e, entegre edilebilen. Şurada şu kapağı açıyorsunuz. Şimdi açamıyorum yine tek elimle. Bu kapağı açıyorsunuz. Tam bunun içine oturuyor o intercom sistemi. Ondan sonra işte kulaklıklarını, mikrofonunu ve antenini. Çünkü F M radyosu da var o onun. Şimdi ismini unuttum. Onun da ismini aşağı yazıyorum. E, şuralara bir yerlere de anteni, şuralara bir yerlere de anteni geliyor şuralara. Ondan sonra içine döşüyorsunuz. Kendi intercom sistemiyle de kullanabiliyorsunuz bunu. Ya da istiyorsanız kendi interkomunuzu da yine ya şuradaki sabitleme ayağıyla ya da şuraya bir üç M yapıştırıcıyla oturtun, kullanın. Şimdi diğer bu kaska özel bir özellik de şu. Aksiyon kameraları e, iki tane ayakla geliyor. Biri şu tepeye, şuradaki kapağı açıyorsunuz. Bunun içinde bir e, vida var. Oraya bağlayabiliyorsunuz. Aksiyon kamera bağlamaya. Bir de şu yan tarafta bir kapak var şurada. Ya da bu kapağı açıp bunun içindeki işte vidaları kullanarak vida yerlerine o iki tane e, aksiyon kamera ayağını kullanabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var bu kaskın. Ama dedim ya, yani benim bunu tercih etmemdeki en büyük neden fiber kompozit olması. Kafanız her şeyden değerli. Yani şimdi bakın size şöyle söyleyeyim. Ha hadi e, öbür renklerini de göstereyim. Bakın burada değişik modeller var. Şu parlak siyah. Bu e, tam kapalı kask olmasına rağmen e, çene açılarında da aynı renk var. Parlak siyah var. Mat siyah var. Şu mat siyah. Bu işte çene açıları. Yani benimkinin aynısı. X large olan. Şurada medium'u var. E, Nexx'in başka tam kapalı modelleri de var. Bak böyle açık gri, siyah şeritli tam kapalı modeli. Ondan sonra şurada daha koyu gri olanı var. Yani burada çeşit çeşit. Bakayım üstte, bakın bu S X yüz modelinin şöyle de bir model. Yani rengi daha var. Bunlar tam kapalı. Bu da tam kapalı. Onun dışında M T Helmet var. Hadi size onları da göstermiş olayım. Dadaş Motor'da. Ondan sonra A G V var. A G V'nin kaskları ve Shoei var. Yani şey, kaliteli markalar satıyorlar. Antalya Dadaş Motor'da. Bunları da şöyle göstermiş olayım. Lan nerede kaldık? Kafa dağıldı. Döneyim bakayım geri. Hop. Bizim kaska döneyim. Ne anlatıyordum? Ha, yani fiberglass olması benim için en önemli özelliğiydi. Bir de şu kamerayı oturtabileceğim düzlük. Çünkü onu her çene açılır kaskta şu düzlüğü bulamıyorsunuz. Kapalı kasklarda eyvallah var da bunda yok. Onun dışında tabii şu an için mesela iç pedleri biraz sıkı. Tam böyle kafama oturuyor. Hatta alttan da bağlantı kayışı biraz boğazımı sıktı ama o zaman içerisinde zaten iç pedleri oturacaktır. Kafanıza iyice uyum sağlayacaktır.
Ee, şurada ön dış vizörün bakın şurada ufacık bir kilit parçası var. Tık diye oturuveriyor. Evet, e, gelirken denedim. Rüzgar sesi içeri giriyor. Öyle çok değil ama. Ve şey, bunun ağırlığı bin altı yüz yetmiş beş gram ki çene açık bir kask için, çene açılır bir kask için hiç de fena değil. Benim L S ikiden daha hafifmiş. Ee, onu da hissettim şimdi yolda gelirken. Onun dışında. Şimdi bir de kafama takayım, size göstereyim bakayım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şu kamerayı koyayım. Kafama taktıktan sonra tekrar beraberiz. Evet, kafaya taktım. Şimdi bakayım aynada görünecek mi? Burası biraz karanlık ama yine de size göstereyim. İşte e, kafamda da bu şekilde görünüyor.
Merhabalar. Bana bunları anlatacak biri lazım. Kalitesini, özelliklerini.
Tamamen kapatayım.
Ben siyah kask istiyorum. Ne marka bilirim, ne model bilirim bilmiyorum. Siz söyleyin.
Yani bu şekilde İnşallah mikrofonu sesim geliyordur. Size de bir fikir versin.
Tamam.
Kask kafada böyle duruyor.
Peki.
Bunu da kapatıyorsun. Bu da böyle şuradan tık kilitleniyor.
Tamam. Ee, hangi özellikleri aramam lazım ki ona göre kask, model ve fiyatını belirleyin.
Gördünüz mü? Gördünüz. Yani e, şeklini şemalinde az çok böylece görmüş olduğunuz durum şu. Hep kaska şöyle denk geliyor. İşte Nexx X.Vilitur kafamda böyle durdu.
Bir gösterebilir
Kalıbı büyük. Yani bu şeyde üç e, kabuk yapısıyla, üç kabuk boyuyla beraber geliyor.
Hafiflik önemli. Evet.
İşte small, medium en ufak kabuk boyu. İşte ondan sonra tahmin ediyorum large, X large, X X large e, bu kabuk boyu. X X large'ın da üstü galiba tahmin ediyorum ya da öyle bir şeyler. Daha da biraz daha büyük kalıplıca bir kabuk boyu var. Tepeden göstereyim, yandan göstereyim. Şöyle, şöyle. Gördünüz mü? Gayet şık, güzel bir kask. Yani gençler, ben beğendim, aldım. Bakın bu ürün tanıtım falan değil. Yani bunu resmen ben geldim burada satın aldım. Ee, Dadaş Motor'a da bir katkısı olsun diye e, en azından burada çekeyim dedim. E, onların da e, ürünlerini şöyle bir göstereyim size. Revit montlar. Revit'i de severim. Revit markasını. Belki ileride bir Revit mont alırım kendime. Bakın burada işte çeşit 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 Dainese var. Ondan sonra Alpine Star var mı diye bakıyorum. Belki o da vardır. Pro yedi montları biraz buralar karardı. İnşallah kamerada görünüyordur. Şöyle göstereyim. Yani motosiklet aksesuar ve ekipmanı olarak her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Kamerayı kendime çevireyim. Gençler bugün Antalya Dadaş Motor'daydım. Yamaha Antalya bayinde. Size yeni aldığım kaskı Nexx X.Vilitur'u şöyle bir gösterdim. İleride daha detaylı bir videosunu, inceleme videosunu çekerim. Yani işte e, yüksek süratlerde nasıl gidiyor, e, rüzgar e, İzolasyonu, yalıtımı, ses yalıtımı nasıl falan falan onlardan daha ileride bahsederim. Bugünlük bu kadar olsun gençler. Nexx X.Vilitur tavsiye ederim. Fiyatına gelince e, şimdi burada genelde bütün böyle bu tip iyi marka kaskların hepsi, yani her bayide öyle, Euro üzerinden satılıyor. Bakın şimdi Dadaş Motor N on birde satıyor bu kaskı. Şimdi koyuyorum bakın şu anki güncel, yani Mayıs ayındaki güncel fiyatını şimdi ekranda görüyorsunuz. Onun size ekran görüntüsünü göstereyim. N on birde satıyor. E, fiyatını burada söylemeyeceğim. Ekranda gördünüz çünkü her an Euro ile satıldığı için değişebilir kurdan dolayı. Bence fiyat kalite olarak bu kask e, çok iyi. Yani fiber, fiber kompozit bir kask olarak bence çok çok iyi. O yüzden de e, almak isteyeniniz olursa N on birden alabilirsiniz. Antalya'daysanız gelin Dadaş Motor'da mağazasında görün, deneyin. E, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.